Yolum uzun ama ben durmam. Yol vermezsen geçerim, ben susmam. Adım adım çizdim haritamı ben. Gölge değilim, parlıyorum içimden. Başladım sıfırdan, elimde sadece söz. Beat'e bastım mı gök gürler, duyulur öz. Yolum düz değil, taşlı ama sağlam. Benimle gelen bilir, pes etmek haram. Kimi güler, kimi küçümser uzaktan. Ama ben yükselen oldum, gerçek farktan. Zaman geçer, herkesin değişir rengi. Ama ben değişmem, yolumda sabit dengim. Kalbimde cesaret, beynimde rota. Arkep'in doluyuz, yol değil bu nota. Hayallerim büyük, hayal değil hedef. Bu sesle konuşurum, bana mikrofon gerek. Yolum uzun ama ben durmam. Yol vermezsen geçerim, ben susmam. Adım adım çizdim haritamı ben. Gölge değilim, parlıyorum içimden. Koşuyorum, düşsem de kalkarım hep. Yolda taş varsa bile çizerim yeni step. Yalnız mıyım? Bazen evet ama güç ister. Bu yalnız yürüyen daha net duyar iç sesi suskun. Bir gün değil, her gün çalışırım. Flow'umu taşırım. Her satıra akışım. Önümde engeller çok ama benim yolum net. Yol vermezse geçerim çünkü haklıyım hep. Pes etmeyen bir karakter, dizeyle sabit. Düşersem yazamam zaten. O yüzden ayaktayım hala dik. Kafamda sahne, kalbimde beat. Ben kendi yolumu çizdim, yönüm hep dik. Yolum uzun ama ben durmam. Yol vermezsen geçerim, ben susmam. Adım adım çizdim haritamı ben. Gölge değilim, parlıyorum içimden. Şehirler, sokaklar, yollar önümde. Yolum uzun ama yürürüm sabırla gündüz gece. Düşüncelerim yanımda, kalemimle yürürüm. Her bar bir adım, ritimle büyürüm. Ben kısa yol istemem, zor olan en güzel. Zoru başaran bir rapper hep önde güzel. Sahnede gözümde değil, sözümde değer var. Yolumda yürürüm, benden ışık doğar. Mikrofon elimde, geleceği mektup gibi. Her satır zaman kapsülü, akrebin izi gibi. Sona varamam belki ama bu yolda büyürüm.